Merhaba sevgili öğrenci. Ben Esra öğretmen, Nimonik Akademi'nin kurucusuyum. Öncelikle bu kanalı açma sebebim, siz değerli öğrencilerim bu pandemi sürecinde çok zorluklar çektiğinize çok tanık oldum. Çünkü aynı zamanda kendi öğrencilerimle bu süreci idare ediyorum. Ondan dolayı böyle bir projeye girişme kararı aldım. Şu 4 aylık süreçte sizinle sadece özellikle 12. sınıflarla YKS sürecine hazırlık yapacağız. Ama 4 ay sonrasında bütün sınıflara tek tek değinip diğer ekip arkadaşlarımla beraber diğer branşlarla ilgili konu anlatım videoları, jet video serileriyle değişik farklı projelerle tekrardan bir araya geleceğiz. Şimdilik size anlatacaklarım bu kadar. Siz de kanalıma hoş geldiniz. Ben de YouTube dünyasına hoş geldim. İlk videolarda kusurlarımızı, hatalarımızı görmemezlikten gelelim. Yorumlarda buluşalım, karşılıklı görüşelim, tanışalım. Video serileriyle beraber umarım başarıya yol açarız. Görüşmek üzere.